Dil yorumlamaya devam ediyorum. Şimdi dili burada görüyorsunuz. Bu dil de yine şahsına münhasır bir dil. Bu dilin sahibi uzun süredir hasta. Niye? Çünkü dil engebeli, girişli çıkışlı. Bir günlük, iki günlük bir problemi yok. Belki en az on on beş yıldır problem çekiyor. Dil soluk, halsizliği var, yorgunluğu var. Vitamin, mineral emilim problemleri var. Kronik kansızlığı olabilir. Eğer menopoza girdi ise öncesinde adetle ilgili problemler çok yaşamış. Girmedi ise de adetle ilgili problemler yaşıyor. Bununla beraber ciddi hazımsızlıkları var. Bu hem duygusal hazımsızlık hem de gastrointestinal sistemle alakalı şişkinlikleri, hazımsızlıkları var. Yine dolaşım sistemiyle ilgili problemleri olabilir. Yapması gereken şey ne? Öncelikle psikolojik olarak hazmedebildiği bir şey varsa lütfen bunun üstüne çalışsın. Onun haricinde kan yapıcı yiyeceklerden tüketmeye çalışsın. Bozucu alanı var ise vücutta öncelikle bunları bir düzeltmek gerekiyor. Bozucu alan dediğimiz şey ne? Diş tedavileri, ameliyat yaraları, dövmeler, lazerler veya yara izleri.